Bu haftanın birincisi on beş bin lirayı, bu hafta on beş bin lirayı iki kişi bölüşecek. Çünkü iki tane birincimiz var.
Şaka yapıyorsunuz.
Evet.
Şaka yapıyorsunuz. Ay inanmıyorum.
Evet. Hazır mısınız? Şimdi öncelikle bildiğiniz kadar bir etap yapmıştık biz. Ne yapmıştık?
Evet, evet aynen. Çorap katlamıştık.
Herkes bir çorap katlamıştı. Şimdi bu etabı puanlamadan sonraya bırakıyorum.
Aynen.
Çünkü parayı iki kişi bölüştü ve herkes de eminim bunu merak ediyor. Önce bunu açıklayalım, sonra atleti çorabı açıklarız. Hazır mısınız? Şimdi öncelikle on beş bin liraya veda eden ilk yarışmacıyı açıklıyorum. Evet, bakalım on beş bin liraya ilk kim veda etti? Toplamda yirmi dört puan alarak Kadir Ezildi ile En Hamarat Benim de bu hafta on beş bin liraya veda eden ilk yarışmacımız. Evet, on beş bin liraya veda eden ilk yarışmacımız toplam yirmi dört puanla Esma oluyor. Esma'cığım eline koluna sağlık her şey için.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Arkadaşlarından toplamda on dokuz puan aldın. Benden temizlik için iki puan, yemeklerin için üç puan aldın. Toplamda beş puan aldın. Eline koluna sağlık.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Evet, kaldı dört kişi. Bunlardan ikisi birinci bildiğiniz üzere. İkisi on beş bin lirayı paylaşacak yarışmacılarımız. Acaba kimler? Şimdi on beş bin liraya veda eden diğer yarışmacımızı açıklıyorum. Toplamda yirmi sekiz puan alarak Kadir Ezildi ile En Hamarat Benim de bu hafta on beş bin liraya veda eden diğer yarışmacımız. En Hamarat Benim de bu hafta toplam yirmi sekiz puanla on beş bin liraya veda eden diğer yarışmacımız. Toplamda yirmi sekiz puanla Merve oluyor. Merveciğim eline koluna sağlık her şey için.
Adaletlerine teşekkür ediyorum.
Benden temizliğin için beş puan aldın. Eline koluna sağlık her şey için. Evin gayet temizdi. Her şey çok güzeldi. Yemeklerin için benden iki puan aldın. Eline koluna sağlık. Beğenmediğim bazı şeyler vardı. Beğendiklerime puan verdim. Ama temizliğine diyecek asla bir lafım yok. Gayet temiz bir ev hanımısın. Eline koluna sağlık diyorum her şey için. Evet, kaldı son üç kişi. Bu üç kişiden ikisi birinci. Evet. Hafta başından beri ben de puan verdim, siz de puan verdiniz. Dediğim gibi bazen o kadar eli açık oldunuz ki, yani bazen olmayacağınız yerlerde o kadar eli açık oldunuz ki, bazen de kısacağınız yerlerde o kadar kıstınız ki, belki de birinciler sizi çok şaşırtabilir.
Belki de birinciler sizin çok zorunuza gidebilir. Bakalım on beş bin lirayı kimler bölüştü? Hazır mısınız? Evet, direkt on beş bin liranın sahiplerini açıklıyorum. Bakalım kimler sevinecek, kimler üzülecek. Evet, elimde iki adet madalya var. Bu madalyalar ne demek? Türk televizyonlarında en hamarat olduğunu, hem temiz hem de elinin leziz olduğunu kanıtlayan yarışmacılarımız bu madalyayı alacak. Ve yarın bir gün gittikleri ortamlarda ben hamaratım diyerek göğüslerini gere gere gezebilecekler. Ve tabii ki de hayallerine ulaşmak için on beş bin liranın sahibi olacaklar. Hazır mısınız? Bu haftanın birincileri...
Hazırız.
Öncelikle birinci olan ilk yarışmacımızı açıklıyorum. Siz de merak ediyorsunuz biliyorum. Ve üç, iki, bir, birinci olan ilk yarışmacımız. Evet, bu haftanın birincisi on beş bin liranın ilk sahibi. Evet, bu haftanın birincisi on beş bin lirayı bölüşen diğer yarışmacımız Neslihan oluyor.
Ya.
Evet, şöyle madalyanı vereyim.
Çok teşekkür ederim.
Tebrik ediyorum seni.
Çok teşekkür ederim. Teşekkür.
Evet Neslihan, ne hissediyorsun? Şu an kamera sana bakıyor, çocukların sana bakıyor, eşin dostun bakıyor.
Evet, bilmiyorum yani şu an ne diyeceğimi bilmiyorum. Her ikisi de olabilirdi, kazanabilirdim, kaybedebilirdim. Çok teşekkür ediyorum herkese, emeğimi gören herkese çok teşekkür ediyorum.
Eline emeğine sağlık.
Peki.
Oh.
Sevindin mi? Tabii ki de sevindin. Şu an için kıpır kıpır konuşamıyorsun.
Uçuyorum şu an mutluluktan, evet.
Madalyayla çocuklarına güzel bir haber verirsin artık.
Çok teşekkür ederim.
Evet, şimdi soğutmadan hemen diğer birinciyi açıklıyorum. on beş bin lirayı bölüşen diğer yarışmacımız Kübra mı hediye mi, Kübra mı hediye mi?
Eyvah.
Ve şaşırtan bir sonla, beklenmedik bir anla on beş bin liranın diğer sahibi siz de olabilirsiniz eğer en hamaratım, oklavalarım tıkır tıkır, evimde pırıl pırıl diyorsanız o zaman ne yapıyorsunuz? Hemen aşağıda geçen adrese tıklayıp bu madalyayı eltinizi, kaynananızı, kolunuzu, komşunuzu bir güzel çatlatıyorsunuz efendim. Evet, düşman çatlatan madalyamız şu anda elimizde. Acaba bu madalyayı Kübra mı evine götürecek, hediye mi evine götürecek? on beş bin liranın diğer sahibi kim olacak? Evet, evet, elimdeki madalyanın sahibi, on beş bin liranın diğer sahibi on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Bu haftanın diğer birincisi on beş bin lirayı bölüşen diğer yarışmacımız hediye oluyor.
Bravo!
Evet. Gel otur buyur.
Tebrik ederim.
Çok teşekkür ederim. Hepinize, hepinize çok çok teşekkür ediyorum.
Hak ederek aldınız.
Gerçekten. Ya kendimi kanıtladığım için çok çok mutluyum.
Burada sizin de çok büyük payınız var. Çok teşekkür ederiz.
Kendinizi kanıtlamaya hiç gerek yok bence gerçekten. Çünkü her konuda iyisiniz.
Çok çok teşekkür ediyorum hepinize.
Evet.
Gerçekten çok mutlu oldum.
Oğluna bir seslen. Erasmus'a gidecek oğluna seslen.
<laughs> Emirhan. Erasmus'un hazır oğlum. Gönderebileceğim.
Haydi bakalım. Şöyle teslim edeyim paralarınızı.
Çok teşekkür
Buyurun böyle. Güle güle sen de inşallah mantı evini bir an önce açarsın.
Çok teşekkür ederim. İnşallah.
Madalyanı da asarsın kapına artık.
Ellerinize kollarınıza sağlık ve bu hafta fark ettiyseniz iki Erzurumlu birinci oldu.
İnşallah, inşallah.
Buradan Erzurum'a da kucak dolusu sevgiler. Evet Hediye Kübra'cığım, arkadaşlarından toplamda yirmi üç puan aldın. Benden temizlik için üç puan, yemek için iki puan aldın. Toplamda beş puan aldın ve yirmi sekiz puana ulaştın.
Teşekkür ederim.
Hediye arkadaşlarından yirmi üç puan aldın. Benden temizlik için dört puan, yemeklerin için iki puan aldın. Toplamda yirmi dokuz puana ulaştın.
Teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Neslihan, arkadaşlarından yirmi puan, temizlik için benden dört puan, yemek için dört puan aldın.
Efendim?
Toplamda yirmi sekiz puana ulaştın.
Hı hı.
Ama çorap katlamada bir fazla puan aldığın için yirmi dokuz puana ulaştın ve birinci oldun. Eline koluna sağlık diyorum.
Teşekkür ederim.
Herkesin eline koluna sağlık.
<laughs> Katlayamadım ben.
Muhteşem bir hafta oldu. Herkesin elleri dert görmesin diyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.